Gündem C H P. Türbülans bir türlü bitmiyor. Kılıçdaroğlu İmamoğlu Akşener üçgeni en çok reyting alan kanal. Konu merakla beklenen soruları bağrında barındırmaya devam ediyor. Gelin biz bugün de bu konuya dışarıdan dolaşarak gelelim. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden da bu kategoriye dahil oldu. Bu kişilerle ilgili bir durum bir tercih değil. Devlet aklının bulunduğu, bulunmak istediği konum ile ilgilidir. Bir önceki Başkan Trump seçildikten sonra Washington'da yağmur ve soğuk altında toplanan kalabalığa gücü bir grup elitin elinden alıp sizlere vereceğim. Tekrar Büyük Amerika Birleşik Devletleri diyordu. O zaman karşısındaki rakip Biden'dı. İçinde bulunduğu ekoldü. Ancak Biden seçilir seçilmez, makas değişikliğine gitti. Avrupa'yı çatırdatan hamleler yaptı. Oysa Avrupa çok bilmesek de küresel ekolün anavatanıdır. Avrupa bu ekole yaslanıp kendi değerleriyle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra büyüdü, Amerika Birleşik Devletleri'nin rakibi oldu. Ne Amerika Birleşik Devletleri'nde ne de Avrupa Birliği'nde kimse rakip olduklarını söyleyemiyor. Söylendiği an savaşın tırmanacağı yeri tahmin etmek imkansız. Herkes müttefik gibi davranıp yeni yollar, yeni ittifaklar kurma peşinde. Özellikle Almanya. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Amerika Birleşik Devletleri basını aracılığıyla görüşlerini ara sıra açıklıyordu. Scholz, küresel bir bakış açısıyla yine bunu yaptı. Her satırının arasında, altında mesaj yatıyordu. Mesela Olaf Scholz, tek kutuplu dünyadan çok kutuplu dünyaya geçişte, Rusya-Ukrayna savaşının büyük rol oynadığını ifade ediyor ve Putin'in Ukrayna'daki savaşı, emperyalizm kavramını Avrupa'ya geri getirdi diyordu. Sonra konuyu açarak Avrupa ülkeleri için komünizmi barışçıl yöntemlerle devirmek mümkün oldu. Almanya, Berlin Duvarı'nın yıkılması ve demir perdenin kalkması ile birlikte küresel ticarette önemli bir noktaya geldi. Avrupa ülkeleri küresel ticaretten faydalanarak gelişti ve refaha kavuştu. Rusya Sovyetler Birliği'nin dağılışını olumlu karşılamadı. Rusya Devlet Başkanı Putin, Sovyetlerin dağılmasını yirminci yüzyılın en felaket olayı olarak nitelendirdi. Yaşananlardan dolayı Batı'yı suçladı. iki bin yedide uluslararası hukukun aslında Amerika Birleşik Devletleri egemenliğini devam ettiren araçlar olduğunu söyledi. Ertesi yıl iki bin sekizde Gürcistan'ın topraklarını işgal etti. iki bin on dörtte Kırım'ı ilhak etti ve iki bin yirmi ikide Donbas bölgesini işgal etmek için Ukrayna'ya savaş açtı. Yaşanan bu savaş Çin'in küresel ticaret ve üretim devi olarak yükselişe geçmesiyle birlikte dünyayı çok kutuplu bir hale getirdi.
Almanya Başbakanı olan biteni küresel milat diye de yorumladı. Olaf Scholz yirmi dört Şubat'tan bu yana yazdıklarımı onaylar gibi şunları da paylaştı. Savaş, Ukrayna ile sınırlı kalmadı. Putin Avrupa'yı bölmek ve yok etmek istedi. Avrupa'nın parçalanmış, sürekli sorunlarla çalkalanan bir kıta olmasını arzuladı. Ama bunu başaramadı. Almanya, Avrupa'nın birliği ve beraberliği için gece gündüz çalıştı. Almanya artık ordusunu son teknoloji silahlarla donatmayı kendisine görev edindi. Avrupa ülkelerinin askeri mevcudu ve teçhizatı yetersizdi. Çünkü bütün komşularınız dostken, beş yüz bin asker beslemeye ihtiyaç duymazsınız. Putin bu ortamı da değiştirdi ve savaşı Avrupa'ya taşıdı. Evet, Avrupa ile Rusya bu kadar iyi ilişkiler içindeyken ne oldu da savaş kapıyı araladı? Putin'in tek başına dünyayı karşısına alması mümkün müydü? Elbette hayır. Peki o zaman neler oluyordu, kim ne istiyordu? Bu durum Türkiye'ye nasıl bir gölge ile yansıyacaktı, buna bakalım. İsimlere pek fazla girmeden ilerleyelim. Avrupa'nın içinden yükselen Londra ve Washington'da da etkili kolları olan küreselci ekol dünya için başka, Trump gibi, Jinping gibi, Erdoğan gibi, Putin gibi liderler başka hayal kuruyor. Çok uzağa gitmeyelim. Mesela Başkan Erdoğan farklı, Abdullah Gül, Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Ekrem İmamoğlu farklı bir Türkiye ve dünya peşinde koşar. Haliyle yol farklı olunca ortaklıklarda, ittifaklarda farklı olmaktadır. Özellikle Gezi olayları sonrası Erdoğan ve Türkiye makas değiştirdi. Avrupa ile yürüyen Türkiye, oyunun oradan kurulduğunu görünce hızla o eksenden uzaklaştı. Aynı dönemlerde İngiltere'de uzaklaşıyordu. Zaten üç yıl sonra ayrılığı Brexit ile ilan ediyorlardı. Dünya iki bin on üçten itibaren çatırdıyordu. Eski olan çok şey değişmek zorunda kalıyordu. Trump zaten Avrupa'ya açıktan fırça atan bir başkandı. Putin ise ordularıyla Ukrayna'yı, aslında Avrupa Birliği'ni bitirmek için sahaya iniyordu. Olaf Scholz'un da dediği gibi Rothschild'lerin, Soros'ların önderliğinde Sovyetler yıkıldı, Avrupa'nın önü açıldı. Bu küresel ekolün önünün açılması, hızla büyümesi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yakın zamanda tükenmesi anlamına gelmekteydi. İkiz Kule saldırıları buna itirazdı. Zaten savaş o andan itibaren tüm hızıyla her yerde sürmekte, Türkiye'de de. Aslında Sovyetlerin yıkılışından sonra gelen fırtına Avrupa Birliği'ni büyütüp, Çin'i güçlendirip, A B D'yi çökertmek içindi. Kurgu burada hiç konuşulmadığı için çok kişi bir şey anlamıyordu. Amerika Birleşik Devletleri kendi eliyle büyüttüğü Çin'e ve onun daha sonra yanında yer alacak olan Avrupa Birliği'ne yenilecekti. Rusya, Sovyetlerin bakiyesi de olsa arada kaldığı için bir söz hakkı olmayacaktı. Avrupa ve oradaki hanedanlar yeni sistemi kuracaktı.
Orta ve küçük güçleri kenarda tuttuğunuzda buna en sert karşılığın Amerika Birleşik Devletleri'nden gelmesi gerekiyordu. Öyle de oldu. Olaf Scholz'un da altını çizdiği gibi Sovyetlerin yıkılışından sonra başlayan Avrupa'nın asıl yükselişi şimdi aynı koordinattan gelen saldırılarla sarsılıyordu. Yani küresel ekol silahın gölgesiyle karşılaşıyordu. Enerji kartıyla çaresiz kalıyordu. Olaf Scholz'un da sözünü ettiği gibi şimdi ordu kurmaya başlıyorlardı. Belli ki savaşlar sürecekti, bitmeyecekti. Kabaca özetlersek Sovyetleri yıkan aileler ve küresel ekol Türkiye'de de Erdoğan'ın karşısındaydı. Dünya üzerinde başka hayali olan bu ekol, AK Parti içinde de taraftar bulurken C H P, İYİ Parti ve İmamoğlu da bu çizgiye asla ve kat'a uzak değildi. Altılı Masa bu akıma arkasını dönmüyordu. Masadaki kavga küresel ekolün aile içi çatışmasıydı. Bir burada Almanya ile İngiltere'nin masayı kapma yarışı da vardı. Kemal Bey Almanya ile geleceği Rifkin'in temsil ettiği akım ile ufku kucaklamak istiyordu. İlk kez bu kadar yaklaştığını düşünürken Londra'dan bir rüzgar esiyor, İmamoğlu'nu karşısına dikiyordu. Ben Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya'nın Türkiye'nin izlediği politikalardan memnun olduğunu görüyor ve desteklerini artırarak devam ettireceklerini düşünüyorum. Kemal Bey ise daha aile içi çatışmayı çözmeden, partisini kontrol edemeden, masayı ikna edemeden büyük sözlerle yürümek istiyor. Kemal Bey'in işi hiç kolay değil. Olaf Scholz'un ve temsil ettiği ruh dünya üzerinde budanırken gelip burada ipi göğüslemeleri mümkün mü? Kemal Bey masanın başında savaşmak zorunda kalacak. Başkanlık için yarışmaya gücü yetecek mi pek emin değilim.